Yine mi yok?
Yok anasını satayım. Sen ne?
<laughs>
Bu da senin için Ercan.
Eyvallah.
O boşa gitti.
İşte bu.
Ay hiç kaldırma. Kaldırma, kaldırma, kaldırma. Kaldırma, kaldırma oğlum.
Benim için bir tane orada lan. Kocaman hem de. Aa, bu değil mi?
Dur ha. O da balık.
Balık işte oğlum.
Dur, kaldırma sakın.
Tamam, taşlar
Bu da hacı işi.
Hacı ayva yedi hacı. Dur.
Hacı işi bu.
Dur lan, bana değecek şerefsiz. Ne biçim.
O boşa gitti.
<laughs> Tava getirmiş misiniz la?
Ayıp etti.
Hacı oğlum sen doğuşta kaybetmişsin. Gazal'ın oğlu olmakla bir kere kaybetmişsin oğlum. Hülya Avşar'ın oğlu olsaydı kazanmıştın. <laughs>
Aç aç, bir aç ya, bir aç. Aç abi aç.
Açın.
Sünger amca burada.
Aç Fatih, aç Fatih.
Sünger amca burada.
Oğlum çıkart ayakkabılarını ya.
Hacı için o. Var mı? Yok. Sıfır anasını satayım.
Yok, var var.
Nerede var oğlum?
Sen rahat ol, var. Bak var ha.
Yarrak var.
Var. Ne güzel balık.
Manyak mısın lan?
Ne ağzınızı sürün oğlum, babanız o kadar sene içti içti ne bok anladı.
Mesut anla var, Ali abi. Ali abi.
Ha onda var ha.
Dedem ömrünü bitirdi yollarda onun yüzünden.
Oğlum açsana.
Ha, nasıl açayım, o dişiyle açıyor.
Sünger şunu aç sünger.
Ankara'da bir suyu verirdik eline şimdiye kadar.
Meyve suyu içine kaldır.
Rahmetli desine ben ne kaybediyorum?
Doldurur meyve suyu içine?
<laughs> Şerefsiz.
Bir gün sabahın köründe bir rakı verdi bize.
Kim verdi?
Artık maydanoz seviyoruz ki aklımız kopmasın öyle. Salla.
Bunu yapacağız burada.
Yarrak yapacağım, boş çıktı.
Ne oldu?
Ben gideceğim. Oğlum.
Oğlum ayak sesini biraz ya.
Ha bakayım ne kadar.
Şunu koysun.
Takıldı o taşa.
Ama bence içinde enayi balık var.
Enayi tamam mı?
Ya burada çok var lan.
Oğlum kapıdan bize aynısı.
Oğlum burada bir tane yılan yakalayın ha.
Burada çok yılan var ha. Burada çok yılan var şöyle bir takımda. Geçen sen geldi bir kere daha gelmiştim. Hep kafalarını çıkarıyorlardı yılanlar. Burada bakıyorlardı.
Dünyamı canım yani. Oğlum onu o sandıklar takıldı bu sefer çok fazla.
Yine mi boş? Var lan.
Bir tane var ama bir tane o ne?
Al şunu.
Lan bırak lan manyak herif kert. Oğlum kevşik lan o.
Öldü lan. Ben dedim sen biraz kameraya çekersin lan.
Öküz öldürdü lan.
Hadi ödümüzü kopardın lan.
Ulan o neydi lan? Kırk ayak mıydı o neydi o?
Yok lan yengeç lan.
Yengeç.
Yengeç oğlum yengeç.
Gitti mi o? Ama işte bakın arkadaşlar, bu bizim çayın en güzel balığı.
Ne o?
Sarı kuyruk dedikleri.
Ercan o balık böyle tak ama.
Dur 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 yerde zıplıyor dur bırak. Video. <laughs>
Ya siker.
Gel lan poşete.
Çıkabiliyor mu çatı lan?
Açayım mı?
He?
Çakmak var mı?
Aç abi. Fark etmez, ben Ercan'la içerim. Onun dudaklarından ben her şeyi yerim.
Evet. Daha önce ben dudaklarımdan emmişti. Ramo sigara yak oğlum bize eşşoğlu eşek.
Ya ben nereye yakayım? Ercan ha? İki elimi dolu.
Ramo afiyet olsun.
Çok uzak, çok uzak, çok uzak, çok uzak.
Ben içmedim yorum. Ne yapıyordum? Sen fes var ya açarsın değil mi? İbne.
<laughs> Oğlum hepinize tuzak hazırlayacağım.
Ben içmiyorum oğlum.
İçmiyorsun.
Yok da benim bir şeyim yok.
Sen elinde oldu mu içmiş gibi.
Ya çok tatlı anasını.
Aa! Aa, içi dolu şeref.
Wow!
Üf, içi dolu vallahi.
Ne var lan? 2 3 tane var lan.
Aa yeter abi bak.
Düştü. İki tane düştü.
Vay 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 vay.
Bak bak balığa bak balığa. Bak o bu sana gider.
Ercan.
Bu da Ercan'a.
Oğlum ben bunlar başkasını yedi.
Oğlum Ercan bu sana gitse bir şey yapar mısın?
Küfürlü konuşmayın oğlum. Dinle millete izletin.
Tamam abi küfür Ercan müşterileri izletiyor.
Abi hiç küfür etmeyin vallahi kamera çekerim.
Evet. Güzel bir anı olarak kalsın.